İktidarı sert eleştirdi. Emeklilere zulüm yapılıyor dedi.
Emeklilere zulüm yapılıyor. Çok daha açık söylemek gerekirse.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, emeklilerin sorunları üzerinden iktidara tepki gösterdi. 7500 lira olan emekli maaşıyla emekliye zulüm yapıldığını söyleyen Milletvekili Halıcı, emekliye bu rakamı reva gören iktidar hiç pazara çıkıp kira ödemiş mi diye sordu.
Çok ciddi sıkıntı yaşayan başka bir kesimde emekliler. Maalesef emekliler çok zor şartlarda yaşamaya Türkiye'de mahkum edilmiş durumda. Halbuki ne diyoruz biz? Hayatında en çok rahat etmesi gereken dönemde, torunlarıyla, çocuklarıyla vakit geçirmesi gereken dönemde emekliler çalışmak zorunda kalıyor. Bakın büyük bir utançtır. Türkiye'de açlık sınırının altında emeklilere maaş veriyoruz biz. 7500 lira. Ya bu 7500 lirayı verenler Türkiye'de ev kiralarının farkında mı acaba? Hiç pazara çıkmışlar mı ya da? Mazot fiyatlarını, benzin fiyatlarını takip ediyorlar mı? Ya 7500 lirayla bir insan nasıl yaşar? Tek geliri bu olan bir emekli nasıl yaşar? Emeklilere zulüm yapılıyor. Çok daha açık söylemek gerekirse.